Start Stop Türkiye Tokat Erbaa Yurtseven Oto Elektrik'ten herkese hayırlı işler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Aracımız iki bin bir model Volkswagen Golf. Müşterimiz Tokat'tan bizi tercih etti. Teşekkür ederiz kendisine. Anahtar deliğini iptal edip oraya start stop butonunu bağladık. Kumandalarımız, eller serbest. Keyless go giriş sistemi var. Tuşumuza bastık bir sefer. Teyip ve aksesuar kısmı açılıyor otomatik olarak. Kontaksız teyip dinlemek istediğimiz zaman. Tekrar bastığımızda kontağımızı açıyoruz. Frene bastığımız zaman da aracımızı çalıştırdık. Aracımız çalıştığı zaman gördüğünüz gibi ışık kırmızıya döndü. İstop ediyoruz. Kumandalar elimizde. Araçtan uzaklaşacağım.
Usta. Usta şirket soruyor aşağı yukarı net.
Kumandalarla araçtan uzaklaşıyoruz. <coughs> Araç kendini kilitledi. Kilitledikten sonra uzaktan çalıştırma tuşuna basılı tutup sinyali yolladık. Evet. Araç çalıştı. Çalıştığına dair sinyalleri de yaktı. Tekrar araca yanaştık. Anahtarsız giriş şeklinde aracımıza binebiliyoruz. Uzaktan çalıştırma, uzaktan istop, keyless go. Tokat'tan gelen müşterimize hayırlı olsun. Aracınıza değer katıyoruz.